Yok dur.
Ya bir kere de şu mod...
Zegabon tamam as.
Kerem, Kerem gel benimle be. Kerem gel.
Geleyim.
Barış bir gelsene.
Vahit sen de gel, Vahit sen de gel.
Barış bir gelsene. Barış Barış bir şey diyeceğim. Harbi önemli. Kanka şimdi Şafak herkese diyor yiyecek işte zekansı asalım falan, herkes ona bassın diye. Bence bir anda herkes Şafak'a versin ama.
Kardeşim şurada bir görevim var, onu yaparken sen konuş ben. Dur.
<laughs> Yapılmıyor ki.
Ne oldu lan?
Bir dakika Barış abiyi duyuyorum da bir dakika dur.
Tamam kapat aç yap.
Kapat baş.
Bak Şafak bug var bak. Barış abi bir yere taşıyor bedeni, raporlanmıyor.
Dur bekle kapatıp açayım.
Tamam. Gel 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 gel. Burada raporlanmıyor.
Gel yukarı gel yukarı. Bak şimdi Kerem.
Ha ha ha.
Sen çekeceksin mi ona göre?
Ee, olur.
Tamam. K tamam sen çek onu, bir daha bana gelirse Kaan'ı örgütleyeceğim. Ya da başka birini örgütlerim.
Tamam. Asmayalım mı Kaan'ı?
Ya şu anlık asmayalım, benim videoya kalsın. Sana çekelim bunu.
<laughs> Tamam tamam okey okey.
Ben kill alayım mı, ne yapayım?
Kafana göre ya, kafana göre.
Tamam.
Meanwhile.
Benim görevim var dur.
Da beraber yapak. Benim burada yok. Benim adminde. Güzel.
Hadi gidelim admin.
Çay, canım çay istiyor.
<laughs> Gel yapayım gel. Gel Medbay'de demlik var. <laughs> Gel gel var. Burada tüpler var ya, tüplere doldur iç.
Tüpler de demli.
<laughs> Altındaki siken de fazla açarsak kaynatır.
O ne? Oy ne o? Ne bu? Ne bu? Oo, müthiş. Ne marka bu? Snickers mı? Harika. Ama taş gibi. Dişlerimi kırdı.
Gel gel vent. Agalarla vent.
Dur ben Cravelink açıp kapatayım.
Zekanz bu arada Şafak herkesi örgütlüyor yine. Şafak kes impostorsun.
Değilim.
Düt düt. Selam. Selam. Selam.
Ben bir şey yapmadım abi.
Şafak'ı asmamız yok mu peki?
Var var. Vallahi gel ben de sizi örgütleyeyim.
<laughs> Hadi biz de örgütleyelim. Gel bir insan. Ömer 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 Şafak.
Bu şüpheleniyorum işte.
Kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ne, neden benden şüpheleniyorsun? Ben ne yaptım ya?
Nerede lan bu millet?
Ömer ve Can gel.
O ne oğlum, niye burada elli kişi var?
Kardeşim Şafak milleti örgütlüyormuş. Ben de sizi örgütlüyorum.
Asalım asalım.
Hadi kant counter örgüt hadi. Şafak'a ses.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kalabalık kill çıkar arkadaşlar.
Ulan burada üç tane görevim varmış, onları yapayım. Çat çat çat.
Zegabon. Zegabon gel gel gel.
Zegabon gel.
Vardır gel bir gel.
Nereye geleyim?
Agalarla vent gel gel.
Bir gel bir gel.
Şafak kes.
Beni canlı yalnız bırakmayın ama.
Bir dakika.
<laughs> Gel gel yok. Bu
Şafak bir gider misin?
Nereye?
Nereye gidersen git oğlum.
Cehennemin dibi.
Nereye git nereye?
Kardeşim sen buradan la, şeye kadar git komsa.
gel ya, yürü git la, yürü git.
Komsa bir Komsa git bak bak ben orada mıyım?
gel gel.
Komsa mıyım? Şafak.
Can ben seninle yalnız kalmak istemiyorum, hayır.
Abi yine mi? Abi ne olur.
Gel gel. Gel.
<laughs> Yine öldük ya. Aha.
Bak Hangi şerefsiz benim taktiği çalmış?
<laughs> Dur görev yapayım da.
Oğlum niye reportlanmıyor lan?
Hangi şerefsiz benim taktiği yapmış?
Harbi reportlayamıyoruz da. Mavi kim?
İnce ince.
Mavi kimdi?
Mavi kimdi lan?
Mami mami mami.
Çekil bir. Hangi mavi o?
Turkuaz.
Açık mavi.
Mami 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 mavi bu.
Enes.
Bonik. Solda ölü var. Raporlanmıyor ama. Mavi.
Harbi mi?
Ha.
Dur bakayım.
Aynı yerde. Herkes de gördük zaten ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Salak, Ben olsam ölmüştün şu an.
Nerede bu? Lan Bonik. Bonik.
Eyvallah kardeş.
Meanwhile.
Mike gelsene.
Vay sen de gel. Şafak bir komsa baksana ben orada mıyım?
Git lan.
Olay ne?
Şafak.
Beni mi öldürüyorsunuz lan?
Barış abi navigasyonda seni çağırıyor.
Bak beni sinirlendirmeyin ha.
Şafak komsa bak bir. Yoğun Şafak komsa bak bir. Orada zekanz var mı?
Kardeşim selamün.
Gel gel Lito bir gelsene Ozan. Aleykümselam.
Heh.
Gel gel. Gel.
Geldim.
Arkadaşlar Emergency'ye basacağız, hiçbir şey söylemeden Şafak'ı asacağız.
Aynen aynen.
Aynen.
Şafak duymadı bizi tamam.
Şafak tamam.
Kimse sesini çıkarmasın lan. Kaan öldü. Kimse sesini çıkarmasın.
Ben
Ben oradaki sesi.
Zekanz çok şanssız biri bu arada.
Bak şimdi ben şimdi Barış abiden bir tavsiye alacağım. Barış abi.
Adamlık yapalım mı yapmayalım mı?
Zekanz'ı öldüreni biliyorum, söyleyeyim mi? <laughs> Sen de biliyorsun artık Barış abi.
Bence o da artık biliyor.
Bence herkes biliyoruz artık.
Kanka zaten herkes biliyordu. Bir tek Barış abi bilmiyordu
Şimdi abi olayı söyleyeyim. Ben herkese burada. Gerçi herkes oradaydı lan Barış abi hariç. Herkes olayın farkında.
Ben görev yapıyordum kardeşim.
Bazıları da çete kurmaya çalışıyordu abi. İkinci bir çete diğer çetenin kurulmasını önledi.
Vahit birincisi.
Kanka Şafak gözümün önünde Zekanz'ı vurdu.
<laughs> Aynen aynen.
Niye böyle bir şey yaptı Şafak?
Yalnız bu Ze- Zekanz gerçekten bana mı örgüte katılıyordu? Var mıydı öyle bir örgüt?
Yani Zekanz örgüt oluşturmaya çalıştı. Şafak kelleyi uçurdu bunu duyunca. Big big respect.
Aklıma Breaking Bad geldi lan.
Direkt Şafak örgüt kurulmadan önledi kurul.
Bu baş kaldırdı, ölen Zekanz oldu.
Yani başı kalkanın başı kesilir kardeşim.
Darbe yapmaya çalıştı.
Hadi siz siz ikiniz biraz konuşun orada öbür tarafta.
İyi eğlenceler.
Hadi.
İyi eğlenceler Şafak.
Ben adamlık yapıp kendime veriyorum abi.
Bana oy verme şey, şeyine zevkine erişemedi. O beni tatmin etti ama.
Şafakcığım.
Efendim abicim.
Bir gün senin gibilerin sonu gelecek, rahat ol.
Gelene kadar abi günümüzü yaşayalım o zaman.
Ben halen daha benzin elli T L ödüyorum, sıkıntı yok.
Biz kaç ödüyorsun?
Oy ince.
Abi biz hep elli lira kalıyoruz. Hayırdır, biz de hep elli lira kalıyoruz.
Giderken bir şarkı söyle lan Şafak.
Bu nasıl Ankara güçlü?
E Şafak hadi ya.
Aa ben oy vermemişim.
Hadi.
Adamlık yapıp kendime verdim ben.
Zekanz'ı öldürmesene ona basma.
<laughs> Lan herkes Şafak'a verdi, Lito kendine verdi.
Yat aşağı oğlum.
<laughs> Vay ayıp ediyorsun abi.
Evet arkadaşlar, hala yaşıyoruz demek ki Can imposter değil.
Diğer, diğer impostor da kim biliyor musun?
Kim?
Ben. <laughs> Gel buraya.
Lan ananı sen.
<laughs> Oğlum, Kesik ama ben seni hala görebiliyorum, farkındayım.
Uzak dur benden. Uzak dur. Oha nasıl? Barış abi koru beni.
Şunu vuracağız, bunu vuracağız, onu vuracağız falan.
Can Can beni kovalıyor.
Yo, alakası bile yok. Gel lan buraya. Tam ışığın önünde keseceğim.
Ya <laughs> Lito görüyorum bak, Can yanında Can, ölürsem Can, ölürsem Can.
Kanka şey.
Ben ölürsem herkes. Ben ölürken
Ben gülersem herkes gülür.
Ben gülersem herkes gülür.
Bence Lito olmadı Zego'dur.
Benim.
Bir anda vurman yok mu? <laughs> Benim deyince. <laughs> Evet evet.
Falan atıyor.
Tam ventin içine girerken biri alttan çubuk uzatsa ne olur?
<laughs> O nasıl bir mantık?
Kanka.
O nasıl bir mantık?
O nasıl bir mantık?
Tamam hadi dağılalım ya.
<laughs>
Görev yapayım.
Hop hadi bak.
Bir derdim var artık.
Lan oğlum vent var, niye kapatıyorsun Lito?
Nasıl kandırdım bir anda? Hop, impostor'dan nasıl kaçıyorum bir anda, oynat bakalım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber Ömer?
Zega gelsene şu köşe kör noktaya. Şerefsiz.
Yat lan Ömer.
Lan oğlum tam diyecektim kör noktaya bakalım diyecektim. Adam beni öldürüp oraya götürdü ya.
Lan oğlum burada hiçbir kill raportlanmıyor lan.
Evet.
Oğlum hepimiz buraya getiriyor.
Meanwhile.
Ne oluyor burada kardeşim?
Gayet burada güzelce görevlerimizi yapıyorduk Vahit'le.
Ben beğendim abi, öyle ikili görevler mi var oyunda?
Yo ben benim görev bitti ki, bir tane görev kaldı.
Nasıl ya?
Lito geliyor, Lito geliyor, Lito geliyor, Lito gitti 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 gitti. Lito var orada, Lito var, Lito. Can kaç kaç kaç.
Niye abi, Lito kim ki?
Bileceksin şimdi kim olduğunu.
<laughs> Lito beni kesmez adamı. Editör ayarladım adama, beni kesmez.
<laughs>
Yaptım yaptım bunu yaptım.
Selamünaleyküm.
Eyvallah.
İyi iyi. Ama oğlum çok dağılıyorsunuz ya. Wait, ne haber canım?
Kanka iyilik ne olsun, şurada iki görevim var, onu yapayım.
Dur koruyayım ben seni.
Tamam. Kanka beş dakika sürüyor ya zaten bu. Korusan iyi olur Yani.
ya. Tamam tamam merak etme.
bir sıfır. Tamam. Sende ne görev var?
Dur bakayım. Navigasyonda görevim var.
Ben orayı hallettim ya.
Tamam ben sana bodyguardlık yapıyorum kardeşim.
Ne hallediyorsunuz lan?
Ben bodyguardlık yapıyorum White'e.
Aldığım şeyi vermeye gidiyorum kardeşim.
<laughs> Bedel.
E ama kim impostor?
Kim impostor lan? Aa.
Aa bedeni aldı götürüyor. Nereye götürüyor?
Ah ah. Tıklama, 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 tıklama. <laughs> Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi bir şey görmedim, bir şey görmedim. Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Ben konuşmuyorum.
Evet ha. Şaşırdın mı ondan mı? <laughs> Bir bak. Katılmak ister misin?
Hayır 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 hayır. hayır.
Ha, Tamam.
Ne? Oğlum basamıyorum rapora. Koş koş koş.
Lan Zegabon sen ne kadar şerefsiz ya, bir insan hiç mi değişmez ya?
Ne kadar karaktersiz şerefsiz.
Ba Barış abi bana sövüyorlar şu an. Bana sövüyorlar şu an. Dövmeyin lan.
Duyuyor musun sesleri?
Geliyor, ben duyabiliyorum onları. Susun lan, sus.
Sus şerefsiz.
Sen kafayı yedin ha.
Siz susun lan. Kim kaldı? Vahit mi kaldı? Dur reak reaktör mü versem acaba ya? Ben Vahit'i bulup getireceğim abi, sen ölülerle ilgilen tamam mı? Hadi bay bay.
Duymuyorum ki bunları.
Ya tamam sen konuş, onlar seni duyuyor. Kendi kendine konuş. Duyuyorum Ömer, duyuyorum.
Duyuyorsan malsın.
Ya Enes sus. Vahit. Dur ışık verelim.
Aga emergency atacakken ışıklar gitti ya.
Uvu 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 uvu. Vahit nerede lan? Vahit'i bulsana zaman ölüler yardımcı olun.
Can senden daha
Vahit nerede lan? Vahit. Vay Aa kill geldi. Nasıl geldi lan?
Ya öldürme. Tamam.
Oo!
Ya.
<laughs> Oğlum sen görünmezdin lan Vahit bende.
Nasıl ya?
Bildiğin görünmezdin yani.
Şerefsiz Bonik.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Zegabon
Yardımcı olan ölü arkadaşlara teşekkürler.
Instagram Ömer Furkan Akkan.
Instagram kızı.
Enes T S R.
Ekipteki herkesin kanalına açıklama kısmına uğrayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bye.